Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz diye başlayalım röportajımıza.
Vallahi iyiyim, çok heyecanlıyım. Bugün çok özel bir gün benim için.
Evet. Evet, bir sosyal sorumluluk projesi aslında. Kanserli çocuklarla birlikte Kansersiz Yaşam Derneği'nin bir etkinliği.
Hı hı. Evet.
Hep beraber Playland'deyiz.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani şu an bugün onlarla olmak zaten muazzam, paha biçilemez bir şey. Kansersiz Yaşam Derneği çocuklarıyla, kardeşlerimizle. Bir dilek tut başlığı altında bir araya geldik biz.
Evet.
Hep beraber ben de bir abileri, kardeşleri, o arkadaşları olarak dedik yani güzel bir ekip olalım, birlikte eğlenelim, oynayalım, keyifli vakit geçirelim. İnanılmaz heyecanlıyım yani ben de şu an işte beraberiz onlarla.
Evet. Bir dilek tut başlığı altında bir araya geldik dediniz ama siz çocukken ne dilekler tuttunuz diye soralım size.
Hı hı. <chuckles> Benim dilekler saymakla bitmez.
Evet.
Ya ben her zaman çok klişeleşmiştir artık benle de ben hep böyle mutlu, sağlıklı, yüzümüzü güldürecek bir hayat diliyordum hepimiz için.
Evet. Evet.
Şiddetsiz, sıkıntısız, kaossuz ve elimden geldiğince çok şükür dilediğim tarzda vakit geçirmeye çalışıyorum veya işte nasip oluyor vesaire bugünkü gibi.
Evet, birazdan çocuklarla da beraber oyunlar oynayacaksınız.
Evet.
Nasıldır çocuklarla aranız diye soralım.
Çok, çok iyi. Beni çok severler. Genelde sette de mesela dahil olduğum projelerde hep çocuk oyuncular ya kucağımdadır ya yanımdadır.
Evet.
Böyle hep beraber vakit geçiririz. Ya onların inanılmaz bir enerjisi var bana kattığı.
Peki ve dahil olduğum setlerde dediniz ama birazcık da sizden bahsedelim.
Hı hı.
Show TV'nin yeni bir dizisine size dahil olduğunuz son bölümde neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Set nasıl geçiyor sizin için?
Dizinin ismi gibi bir gün geçiriyoruz şu an. Rüya gibi bir organizasyon.
Evet, evet.
Keza dizimiz de Rüya gibi bir dizi gerçekten. Adından da anlaşılacağı üzere. Ben çok yeni dahil oldum. İşte geçen hafta 3.
Evet.
bölümde girdik. Yani çok keyifli, çok heyecanlı. Ekip sağ olsun, hepsi birbirinden tatlı, çok iyi enerjileri olan insanlar. Ya hiç yabancılık çekmedim. Bir anda sanki başından beri oradaymışım gibi bir hissiyat vardı. Yani seyirci tarafından da gördüğüm, duyduğum kadarıyla çok güzel tepkiler alıyor.
Evet.
Keza karşılaştığımız insanlar da çok güzel yorumlar yapıyorlar. Yani bu benim için çok mutlu edici bir şey. Bir de biz bir özleşmiştik.
Evet. Seyirciyle, evet.
Evet, seyirciyle. Yani şu an özlem, hasret gideriyoruz diyeyim.
Peki 2025 yılının da artık yavaş yavaş sonuna geldik sayılır. Nasıl bir yıl geçirdiniz diye soralım size.
Yani iyisiyle kötüsüyle ne kadar az keşkem olursa o kadar iyidir benim için. Az keşkeli ama genelde yüzümü gülümseten bir yıldı.
Evet.
Gönül ister ki kat be kat hepimiz için her zaman çok daha iyisi olsun. Ama keyifli bir yıldı yani.
Var mıdır yeni yıldan beklentileriniz? Yılbaşında neler yapacaksınız, nasıl geçireceksiniz yılbaşını diye soralım.
Yani bu seferki yılbaşı böyle biraz daha sanırım dinlenme tatili gibi de bir şey olacak benim için.
Evet.
Çünkü bir süredir böyle hiç dinlenmeden çalıştım. Tabii ki çok şükür şikayetçi değilim bu durumdan.
Yani çok spontane ya benim. Artık sıkıldı insanlar biliyorum bu cümleleri duymaktan benden ama yani çok yaratıcı değilim maalesef bu konuda. Ben heyecanı çok seven bir adamım. O yüzden böyle spontane yaşamayı seviyorum yani. İyi anlamda tabii, hani sürpriz anlamında spontaneden kastım.
Evet. Aha.
Bir plan program yok o yüzden.
Peki izin gününüzü bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz mesela? Heyecanı çok sevdiğinizi söylediniz ama evet.
Böyle. <laughs> Vallahi bugün repomuz işte, izin günümüz. Burada kardeşlerimizle bir aradayız. Elimden geldiğince ben bu tarz işlere dahil olmaya çalışıyorum. Çünkü ya manevi hazzını böyle kelimelerle tarif edemem.
Evet.
Hani evet, eventler, organizasyonlar, açılışlar vesaire. Eyvallah yani fırsat buldukça diyeyim onlara da katılıyoruz ama yani hep aynı şeyler. Ama burası bambaşka bir yer. İnsana gerçekten böyle çok heyecanlandıran, çok mutlu eden, iyi ki gelmişim, iyi ki buradayım dedirten bir şey ya.
Spora da oldukça vakit ayırıyorsunuz diye düşünüyorum.
Biraz bu aralar pek ayıramıyorum da <laughs> görüldüğü üzere.
Evet. Evet. Nasıl geçiyor sizin için, neler yaparsınız spor yaparken? Özellikle mesela boks yapanlar olur, fitness yapanlar olur. Neye ilginiz vardır?
Ya ben zaten bayağı uzunca bir süre işte ring sporları ile ilgilendim. Hatta tam milli olmak üzereydim. Çok güzel dereceler elde ettim Muay Thai ve kickbox'un farklı branşlarında. Oyunculuktan önce tabii o zaman. Haliyle şimdi hobi olarak kaldı ama ben <coughs> pardon <clears throat> spor salonunda vakit geçirmeyi çok seviyorum. Hani elimden geldiğince zaman ayırmaya değil zaman yaratmaya çalışıyorum bunun için. Ya benim hayatımın en önemli parçalarından birisi spor yapmak. Hani dört dörtlük yapamasam da 4-3'e zorluyorum yani elimden geldiğince.
Peki. Var mı soru?
Çok teşekkürler. Çok çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sizlerin de ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
size de. Sağ olun.
Size de.